Yapamadım ağam. Kösem Hatun vardı içeride, mani oldu bana.
Sen görev yerine dön.
Sultanım.
Bu ne cüret? Nasıl destursuz?
Ne oldu sana? Yaralandın mı?
Ben değil, Dudu Hatun yaralandı. Ağanın biri şehzademizi öldürmeye çalıştı.
Korktuğumuz başımıza geldi. Şehzademiz nasıl?
Bir de soruyor musunuz sultanım? Size inanamıyorum. Ağayı gönderen sizsiniz.
Haddini aşma Kösem. Sen kimsin? Kimsin de sultanımızı böyle itham edersin?
Haddini aşan ben değilim, şehzademizi öldürmeye çalışanlar. Ve hünkârımız döndüğünde bedelini ödeyecekler.
Kösem! Bir an durup düşünürsen bunu Handan'ın yaptırdığını anlarsın. İstersen gidip sor. Bakalım ne diyecek.
Ortalık fena karıştı sultanım. Dudu Hatun yaralandı. Şifahaneye kaldırdık.
Şehzadenin vaziyeti nedir?
Bir hayli korkmuş. Dilruba sultanımızı yanına aldık.
Gel.
Valide sultanım.
Kösem, Allah senden razı olsun. Şehzademizi korumuşsun. Sen iyi misin?
Ben iyiyim sultanım. Safiye Sultan'ın yanından geliyorum. Hadiseyi sahiplenmediği gibi bir de sizi itham etti.
Beni mi?
Sizin yaptığınızı söylüyor. İnanmadım elbet. Valide Sultanımız böyle bir hata yapmaz. Hünkârımız bile canını bağışlamışken kimse cüret edemez. Öyle değil mi sultanım?
Hayır tabii. Zinhar yapmadım. Neden yapayım? Alenen tuzak bu. Safiye Sultan'ın tuzağı. Aslanımla aramı açmak için yaptı.
Hünkârımız gelir gelmez anlatacaklar ve sizi şehzadeyi öldürmeye teşebbüs etmekle itham edecekler.
Şükürler olsun ki şehzademiz sağ. Mühim olan bu. Onu korumalıyız. Aksi halde herkes Safiye Sultan'ın yaktığı ateşe düşecek. Müsaadenizle.
Şehzademiz nasıl?
Sakın! Kimse yaklaşmasın. Uzak durun kardeşimden.
Ne oluyor? Korkma biziz.
Çıkın dışarı sultanım. Validem gelmeden hiç kimse bu odaya girmeyecek.
Dilrubam geçti gitti. Şehzademiz artık emniyette. Gel. İşte bizim sultan torunumuz. Her daim böyle dik olacaksın. Kardeşine sahip çıkacaksın. Ailenin yanında olacaksın. Bu nasıl korkudur Handan? Sen ne vakit bu kadar zalim oldun da masum bir şehzadenin kanına girmek istersin?
Kendi günahlarınızı benim üzerime atarak bu işten kurtulamazsınız sultanım.
Hünkârımız geldiğinde kendini böyle mi müdafaa edeceksin? Beni itham ederek mi kurtulacaksın? Üstelik şehzademizin katli en çok senin işine yararken.
Tuzak kurup aslanımı bana düşman etmek istediniz. Lakin başaramayacaksınız. Hünkârımız size değil, bana inanacak.
O yüzden mi böyle korkuyorsun? Elin ayağın boşalmış. Tir tir titriyorsun. Şehzademizi tahta çıkaracağız diye öyle korktun ki. İlk fırsatta ölüm emrini verdin.
Bir valide sultanı böyle itham edemezsiniz.
Senin valide sultanlığın bu kadar işte. İlk rüzgarda tüy gibi uçuverdin. Hata yaptım ben Laseki. Büyük günah işledin. Şüphesiz cezan da büyük olacak.